Günaydın komutanım.
Günaydın. Hayırdır geç kaldın Levent? Akşamdan mı kaldın yoksa?
Vallahi ben geldiğimde siz yoktunuz komutanım. Gittim atış alanını bile kontrol ettim.
Ya bir gün de senden erken geleyim şuraya.
Çok erken kalkmanız lazım, çok.
Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Kerim, şunları bir kontrol et.
Emredersiniz komutanım.
Ha, bu arada Ferit'le Seyfi nerede? Görev falan mı verdiniz?
Ha, şey, haberiniz yok mu komutanım?
Neden haberim yok mu?
Komutanım dün çarşıdan geç döndükleri için Tahir Yüzbaşı Ferit, Seyfi, Şakir ve Kadri hakkında tutanak tutturmuş. Disiplin koğuşundalar.
Hadi be oğlum, girdin çıkmak bilmiyorsun.
Ya çıkıyorum, patlama ya.
Rütbeli biri gelecek, sonra benim başım yanacak.
Ya yanmaz. Allah Allah, boşlar almaya geldi dersin. Bu da bir dengesiz gıcık. Ya e söyleseydiniz ya madem şu sebepten dolayı geç kaldık diye komutana.
Evet ya.
Yok abicim yok. Bu sefer değilse cezamızı çekeceğiz. Değil mi arkadaşlar?
Çekeceğiz abicim, çekeceğiz. Yok öyle yan çizmek.
Yan çizmek değil de... Ne bileyim ben... Hadi hayırlısı olsun.
Ferit! Ferit!
Melek hemşirenin sesi.
Canım.
Ne haltlar karıştırdın sen yine Ferit?
Üzülme, bir şey olmaz.
Ya bir ay hapis yatacakmışsın Ferit, nasıl üzülmeyeyim?
Ne yapalım? Kaderde varsa çekeceğiz. Altı üstü bir ay.
Niye geç kalıyorsun ki? Ya senin hiç başın dertten kurtulmayacak mı Ferit?
Melek lütfen, anlatacağım ben sana sonra.
Sonra anlatacağım, sonra anlatacağım. Ya hep bir bahanem var zaten. Seni sevenleri hiç düşünmüyorsun Ferit.
Melek lütfen. Bak biri görecek şimdi, azar işiteceksin sen de.
Artık dayanamıyorum Ferit. Ya her gün kazasız belasız askerliğini bitireceksin diye gün sayıyorum ben. Ama her dakika bugün nasıl bir belaya bulaştı diye düşünmekten, endişelenmekten sıkıldım artık, yoruldum.
Üzgünüm.
Tek diyeceğim bu mu? Üzgünüm. Hani bana söz vermiştin Ferit, belaya bulaşmayacaktın. Umarım bu sefer hapis yatmazsın Ferit. Umarım bu sefer de bir şey bulursun ve kurtulursun. Ve umarım bundan sonra akıllanırsın.
Tadı da çok güzelmiş. Evet. Gönderen Naci Tosun. Bakalım bizim Tosun Paşa neler saçmalamış. Tosun Paşa yok. Tosun Paşa yok. Git, git. Çok sert bir askersin Kerimciğim. <laughs> Evet evet öyleyim. <laughs>
Anacığım, sana kötü haberim var. Kantinci oldum demiştim ya. Hesapları karıştırdı. yedi yüz elli lira açık var. Ama sakın ben aldım sanma. Senin bana öğrettiğin gibi acımdan ölsem bile haram yemem. Evlenirsem başlık parası yaparız diye sakladığım bilezikler vardı ya. Onları satıp parasını bana gönder.
Özür dilerim ama bu parayı yerine koyamazsam kahrımdan ölürüm. Merak etme. Geldiğimde gece gündüz çalışır, yerine koyarım bilezikleri. Seni seven evladın Naci.
Komutanım, Nizamiye kontrol edilip... Siz iyi misiniz komutanım?
İyiyim iyiyim. Sen ne diyordun başçavuşum Ahmet?
Nizamiye kontrol edilip eksik malzemelerin listesi çıkartılacaktı komutanım.
Ha tamam. Ben şimdi gidip bakarım hemen.
Şey komutanım, eğer iyi değilseniz ben de yapabilirim. Hı?
Yo. İyiyim. Şu kantin defterleri Levent Üsteğmen'de miydi?
Evet komutanım da ne oldu?
Yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok. Şu mektupları sen benim yerime kontrol eder misin başçavuşum Ahmet? Benim biraz işim vardı.
Emredersiniz komutanım.
Peki niye geç kalmışlar, bir şey söylemediler mi?
Hayır komutanım. Üstelik bir de saatin geçtiğini fark etmedik diyorlar.
Bak sen şu serserilere, bir de küstahlık yapıyorlar ha?
Çok şımardılar komutanım. Gerçi Levent Üsteğmen'in işine karışıyorum diye kızacak ama karargah destek bölüğünün bir hizaya gelmeye ihtiyacı var.
Levent, karargah destek bölüklerini yönetmek çok zordur. Ahçısı, çamaşırcısı, üstelik bütün bir araya toplanmış. Ama bu sefer affetmeyeceğim. Diğerlerine ibret olsun.
Ben de seni özledim hamsi çiçeğim. Hey, ya hasretten ne diyeceğimi bilemiyorum ki, özledim işte da. Tamam tamam, papatya olsun.
<laughs> Ee, he komutanım. Merak etmeyesiniz. Her şey kontrolümüz altındadır. Asayiş Berkemal'dır. He, siz zahmet etmeyin. En az saat tekerim buradadır. Her şey kontrolümüz altında. Tamam komutanım. Hasretle ellerinizden öper, selam ederim.
Sanki müjdeyle konuştuğunu anlamadım. Manyak herif.
He komutanım, nasıl anladınız? Halbuki çok güzel rol yapmıştım.
Hmm, ne demezsin? Sanki Robert De Niro.
Robert nedir o?
Anlamazsın sen. Cahil herif.
Kızmadınız mı bana komutanım?
Kızmadım. Canım sıkkın. Uzak dur, bulaşma. Bugün hiç canım hamsi çekmiyor.
Pardon, bakar mısınız?
He, bakmam mı?
Ee, şey ben Vedat Yemişçi'yi ziyarete gelmiştim.
Heh, müjde, müjde.
He, müjdeler gelir komutanım.
Vedat'a müjde. Bakacağını haber versene manyak herif.
He, vereyim değil mi komutanım?
Cemal, Vedat'a haber ver. Nereye gidiyorsun, nereye? Hamsi buğulama, telefon açsana. Kusura bakmayın hanımefendiciğim, biraz şapşaldır. Biraz.
Oturun. Bana söyleyeceğiniz bir şey var mı? Alay komutanı tutanakları imzaladı. Askeri mahkemeye çıkacaksınız. Merak ediyorum. Acaba siz de benim kadar üzülüyor musunuz? Yoksa ben sizin için boş yere mi üzüyorum kendimi?
Komutanım biz...
Sus Ferit, bir şey söyleme. Ben sizi bir türlü adam edemedim, ona yanıyorum. Daha doğrusu güzellikle yapamadım bunu. Ama ne yapalım? Tahir Yüzbaşı'nız haklıymış demek ki. Belki bu ceza sizin ve arkadaşlarınızın aklını başına getirir. Asker olduğunuzu hatırlarsınız. Ha, eğer konuşsam cezanız iptal edilebilir. Ama bunun artık size yapılacak en büyük kötülük olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben size ne kadar iyi davranırsam siz o kadar azıtıyorsunuz. Umarım bu ceza sizi akıllandırır da ileride başınıza daha büyük işler açmazsınız.